Merhaba arkadaşlar, xBowtie kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde platformumuzdaki e-kitaplardan biri olan e, Kevin Hogan'ın Gizli İkna Taktikleri kitabını mercek altına alıyoruz. Bugün sizinle paylaştığımız bu kaynağa, yani Kevin Hogan'ın kitabına biraz daha yakından derinlemesine bakacağız. Başlık biraz nasıl desem iddialı, gizli ikna taktikleri. Yani başkalarını etkileme ama bunu karşı taraf pek de e, fark etmeden yapma yolları. Bizim buradaki amacımız ne? Kitaptan sizin için en pratik, en can alıcı, belki de hemen kullanabileceğiniz bilgileri, ipuçlarını çıkarmak.
Aslında insanı anlama ve e, yönlendirme çabası çok çok eskilere dayanıyor. Yani psikoloji, felsefe, hatta N L P dediğimiz nörolinguistik programlama hep bu konularla ilgilenmiş. Platon'dan tutun da günümüz pazarlamacılarına kadar herkes bu süreçleri çözmeye çalışmış aslında. Hogan'ın kitabı ise özellikle şu kimsenin farkına varmayacağı ama yine de etik çerçevede kalacak stratejilere odaklanıyor. Ve başarılı olmak için bu tür hani ince ayar tekniklerin neden önemli olduğunu da vurguluyor.
Peki şu gizli ikna tam olarak ne demek oluyor? Kitapta gizli derken böyle karanlık, hani saklanan bir şeyden mi bahsediyor yoksa daha çok...
Yok yok, öyle değil. Daha çok mesajı alan kişinin bilinçli filtresine takılmayan, e, görünmeyen bir süreç gibi düşünmek lazım. İkna zaten belli. Birini bir şeye inandırma, bir yöne çekme. Yani temel fikir karşı tarafın o dur bakalım ne diyor bu savunmasını aşmak.
Anladım. Yani radar altı bir etkileme mi bu?
Aynen öyle. Mesajın daha nasıl diyelim sorgusuz sualsiz kabul edilmesini sağlamak. Ama e, kitabın altını sık sık çizdiği bir şey var. Etik boyut. Yani amaç bu teknikleri kullanırken karşı tarafı daha kötü bir duruma düşürmek değil, hatta mümkünse daha iyi bir duruma getirmek. Kitaptaki o ikna modeli de bunu savunuyor zaten. Hani klasik uzlaşma vardır ya, iki tarafta biraz taviz verir, aslında biraz kaybeder. Onun yerine iki tarafın da gerçekten kazandığı bir sonuç hedefliyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Kitap kelimelerin gücüne acayip bir vurgu yapıyor. Elizabeth Loftus'un meşhur bir deneyi varmış, yetmişlerde yapılmış. İnsanlara bir kaza fotoğrafı gösteriyorlar. Fotoğrafta kırmızı bir Datsun araba var, bir de kavşak, yani geçiş üstünlüğü işareti. Sonra kilit soru geliyor. Dur işaretinin önündeki Datsun'un yanından geçen başka araba gördünüz mü? Bakın, fotoğrafta kavşak işareti var ama soruda dur işareti diyorlar. Ve sonuç, insanların çoğu sırf sorudaki o kelime yüzünden dur işareti gördüğünü hatırlıyor. İnanılmaz değil mi? Tek bir kelime resmen hafızayı değiştiriyor.
Kesinlikle. Bu deney, kelimelerin ve soruların sadece algımızı değil, bildiğiniz hatıralarımızı bile nasıl şekillendirebildiğinin en net örneklerinden biri.
İknada da bu prensip çok temel. Yani doğru kelimelerle, doğru sorularla karşınızdaki kişinin zihninde istediğiniz resimleri canlandırabiliyorsunuz. Mesela sizin ürününüzü kullanırken ne kadar keyif alacağını ya da fikrinize katıldığında nasıl rahatlayacağını hayal etmesini sağlamak gibi. Farkında olmadan onu o yöne doğru e, çekiyorsunuz aslında.
Peki insanlar neden direnç gösteriyor? Neden hayır diyorlar sık sık? Kitaba göre bu genelde otomatik bir tepki. Belki geçmişteki kötü bir deneyimin, şeyin etkisi. Şu soğuk duş örneği çok çarpıcı geldi bana. Düşünün, yirmi dakika boyunca harika sıcak bir duş alıyorsunuz ama tam çıkarken son saniyede su buz gibi oluyor. Aylar geçse bile aklınızda kalan tek şey o son saniyedeki şok oluyor. Baştaki o yirmi dakikalık keyif puf uçup gidiyor.
Evet, bu hafızamızın nasıl çalıştığıyla ilgili çok önemli bir ipucu veriyor bize. Biz genelde sıra dışı olanı, özellikle de negatif olanı ve olayların sonunu daha net hatırlarız. Geleceği ise pek kestiremeyiz. Şimdi ikna açısından bunun anlamı ne? Şunu anlamalıyız. İnsanların geçmişteki tek bir kötü anıya veya kaybetme korkusuna takılıp kalmasına izin vermemeliler. Kitabın önerdiği şey şu, olası tüm sonuçları, yani hem iyi hem kötü senaryoları açıkça masaya yatırmak. Bu, onların o kaybetme korkusunu yönetmelerine ve daha mantıklı bir karar vermelerine olanak tanıyor.
Anladım. Bir de kitapta Knowles, Crawford ve Lin diye araştırmacıların omega stratejileri dediği bir şey var. Bu da ilginç geldi. Yani diyor ki, ürünün ya da fikrin ne kadar iyi olduğunu anlatmak yerine karşı tarafın direncini azaltmaya odaklanın. Nasıl yani?
Temel fikir şu aslında. İnsanlara sadece neyi yapmamaları gerektiğini söylemek, hani annelerin o klasik "onu yaparsan ölürsün" uyarısı gibi pek işe yaramaz. Bunun yerine neyi yapmaları gerektiğini net, adım adım göstermek çok daha etkili. Korku unsuruna da değiniyor kitap. Korku evet güçlü bir motivasyon aracı olabilir.
Evet, korku her zaman işe yarar gibi gelir ama
Ama tek başına değil, işte püf noktası o. Mutlaka somut, uygulanabilir bir çözümle birlikte sunulması gerekiyor. Kitaptaki sigara bırakma örneği mesela, önce o korkutucu tablo çiziliyor, işte cenazedeki ağlayan çocuklar falan, ama hemen ardından uygulanabilir bir plan veriliyor. Günde yarım pakete indir, sonra bir tane yak gibi. Bir de pişmanlık beklentisi diye bir kavram var. İnsanlar gelecekte pişman olmaktan kaçınmak için harekete geçebiliyor. Arabayı kilitlemek, sınava çalışmak gibi basit örnekler aslında bunun yansıması.
Geldik en zor kısma galiba, inançları değiştirmek.
Kitap diyor ki, insanlar kendi kemikleşmiş inançlarıyla çelişen çok sağlam kanıtlarla bile karşılaşsa, inançlarına daha da sıkı sarılabiliyorlar. Siyasi, dini inançlar en bariz örnekler. Hatta bir deney anlatılıyor, itfaiyecilerin risk almasının başarıyı arttırdığına dair yanlış bir bilgi veriyorlar. Sonra bunun yanlış olduğunu açıklıyorlar ama insanlar yine de ilk duyduklarına inanmaya devam ediyor. Yani mantık pek sökmüyor gibi.
Aynen öyle. Çünkü bir inancı savunmak onu adeta daha da güçlendiriyor, pekiştiriyor. Peki bu duvarı nasıl aşacağız? Kitap birkaç etkili yöntem öneriyor. Birincisi, deneyimsel etki. Şu meşhur yavru köpek tuzağı dediğimiz şey aslında. Yani kişinin ürünü, fikri bizzat denemesini sağlamak.
Ha evet, test sürüşü gibi değil mi? Veya bir yazılımın deneme sürümü.
Kesinlikle. O yavru köpeği bir kez eve alınca geri vermek nasıl zorsa, denenen bir şeyi bırakmak da öyle zorlaşıyor. İkincisi, kişiyi davranışı hayal etmeye yönlendirmek. Ama burada kritik bir nokta var. Kendi deneyimini hayal etmeli. Başkasının hikayesi, hani ben hissettim, o hissetti, sen de hissedeceksin tarzı, hisset, hissetti, gördü tekniği diyor kitap buna. O kadar da etkili olmuyor.
İlginç, yani kendi zihninde canlandırması lazım.
Tam olarak. Üçüncüsü de pratik argümanlar. Soyut istatistikler, işte her beş kişiden biri şöyle gibi şeyler yerine somut neden-sonuç ilişkisi kuran, hikayeleştirilmiş argümanlar sunmak çok daha etkili. Kitapta AIDS'ın nasıl bulaştığına dair inançları değiştiren bir çalışma örneği var. Orada da görülüyor ki pratik örnekler, elle tutulur hikayeler, istatistiklerden çok daha ikna edici olmuş. İnsanlar binde bir ihtimalden çok, bak şunu yaparsan başına bu gelir gibi net şeyleri anlıyor.
Harika. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma, yani o elle tutulur taktiklere. Kitapta elli beş tane varmış ama biz sizin için en çarpıcı, belki de hemen yarın deneyebileceğiniz birkaç tanesini seçtik. Bunları belki birkaç başlık altında toplasak daha iyi olur, ne dersiniz? Mesela ilk olarak şu temel ilişkiyi kurma meselesi, uyum sağlama falan.
Olur, iyi fikir. İlk grup o zaman bağlantı kurma ve ilişki geliştirme olsun. Burada iki temel unsur öne çıkıyor bence. Birincisi uyum sağlama yani rapor. Bu, karşınızdakiyle bilinçaltı düzeyde bir güven, bir anlayış köprüsü kurmak demek. Olmazsa olmazı bu işin. Kitap bunun için ne diyor? Benzer beden dilini kullanmak, senkronizasyon, ortak ilgi alanları bulup onlardan bahsetmek, konuşmanın içeriğini kullanmak, hatta ses tonunu ve konuşma hızını ayarlamak, seslerin senkronizasyonu.
Amaç taklit etmek değil tabii.
Kesinlikle değil. Doğal bir ahenk yakalamak. Hatta şu baş sallama araştırması, Petty ve Brinol'un çok ilginç, başımızı onaylar gibi sallamak sadece karşı tarafı etkilemiyor, kendi düşüncelerimize olan güvenimizi bile artırıyormuş. Bu da o bağı güçlendiriyor aslında.
İkinci temel unsur da karşılıklılık ilkesi. Yani bir beklentiye girmeden samimi bir şekilde önce siz bir iyilik yapın, bir değer sunun. İnsanlar içgüdüsel olarak bunun altında kalmamak bir karşılık verme eğilimindedir. Çok basit ama çok güçlü bir prensip.
Evet, önce vermek. Çok temel ama unutuluyor genelde. Peki ikinci grup olarak belki insanların o karar verme düğmelerine basan psikolojik tetikleyicilere bakabiliriz. Hani hep duyduğumuz ama belki tam gücünü fark etmediğimiz şeyler.
Tabii, mesela sosyal kanıt. İnsanlar özellikle belirsizlik durumlarında etraflarına bakarlar. Başkaları ne yapıyor? Kendilerine benzeyen insanların davranışlarını takip etme eğilimindeyiz.
Restoran seçerken en kalabalık olanını seçmek gibi mi?
Aynen öyle. Herkes bunu kullanıyor, komşun da aldı gibi mesajlar özellikle doğru kitleye verildiğinde çok etkili. Buna çok yakın bir başka prensip de az bulunurluk, scarcity. Bir şeyin sınırlı sayıda veya kısıtlı bir süre için mevcut olması ona olan talebi otomatik olarak artırır. Son üç koltuk, kampanya yarına kadar geçerli gibi ifadeler içimizdeki o kaçırma korkusunu, FOMO'yu tetikliyor.
Peki seçenekleri sunuş şeklimiz, bu da bir fark yaratıyor mu? Hani bir şeyi nasıl söylediğimiz?
Hem de nasıl? Bu da üçüncü grubumuz olsun. Algıyı şekillendirme. Burada zıtlık prensibi, yani kontrast çok işe yarar. İki şeyi ard arda veya yan yana sunduğunuzda ikincisinin algılanışı birincisinden etkilenir. Kitaptaki o izci kızın kurabiye satma hikayesi çok klasik bir örnek. Önce çok büyük bir bağış istiyor, absürt bir rakam. Mesela otuz bin dolar. Reddedilince hemen ardından çok daha makul bir şey, bir paket kurabiye istiyor.
Ha, yani ikincisi ilkinin yanında çok küçük kalıyor.
Aynen. Kabul edilme olasılığı fırlıyor. Bir diğeri de tutarlılık ilkesi. İnsanlar daha önce söyledikleri veya yaptıkları şeylerle tutarlı olmak isterler. Başladıkları işi bitirmek isterler. Bu yüzden küçük adımlarla başlamak önemli. Önce küçük evetler almak. Mesela ayda X lira tasarruf etmek kulağa hoş geliyor değil mi gibi bir soruyla başlamak, sonra asıl teklife geçmek gibi.
Büyük evete giden yol küçüklerden geçiyor. Çok mantıklı. Ve son olarak belki de en şaşırtıcı olanlardan biri, bağlılığı artırma teknikleri. Şu yazmanın gücü, yani not alma taktiği beni gerçekten çok etkiledi. Bir kararı veya hedefi kişinin kendi el yazısıyla yazmasının o karara bağlılığını inanılmaz derecede arttırdığı söyleniyor. Hatta bir deneyde kararlarını tahtaya yazıp silenlerin, kağıda yazıp araştırmacıya verenlere göre çok daha kolay caydığı görülmüş. Neden bu kadar güçlü ki bu?
Çünkü yazma eylemi soyut bir düşünceyi somut bir şeye dönüştürüyor. Bir nevi psikolojik bir sahiplenme yaratıyor. Kişi kendi yazdığına daha fazla inanıyor, daha fazla bağlılık hissediyor.
Bu bağlılığı arttırmanın bir başka yolu da biraz daha ileri seviye ama çok etkili olabilen hipnotik dil kalıpları. Bunlar cümlenin içine ustaca gizlenmiş, bilinçaltını hedefleyen varsayımlar veya dolaylı komutlar içeriyor aslında.
Nasıl yani? Örnek var mı?
Mesela, size bu arabayı almanızı söyleyecek değilim derken aslında bilinçaltına bu arabayı al mesajı işlenmiş oluyor. Ya da mükemmel bir tatil hayal etseydiniz nasıl olurdu? Gibi bir soru. Bu soru kişiyi o olumlu deneyimi zihninde yaşamaya ve dolayısıyla onu istemeye yönlendiriyor. Bu tür kalıplar doğru ve etik kullanıldığında fark ettirmeden zihne küçük tohumlar ekebiliyor. Bu kadar prensip taktik konuştuktan sonra size üzerinde biraz düşüneceğiniz bir soruyla bitirelim isterseniz. Elizabeth Loftus'un deneyi bize hafızamızın ne kadar kolay yönlendirilebildiğini gösterdi, değil mi? Peki bu bilgiyi sadece başkalarını ikna etmek için değil de aynı zamanda kendi iletişimimizde yanlış anlaşılmaları azaltmak, daha açık, daha doğru bir anlayış sağlamak için etik olarak nasıl kullanabiliriz? Ya da şunu düşünün, kitapta seçenek takıntısı diye bir şeyden bahsediliyor. Çok fazla seçenek sunmak insanları felç edebiliyor, kararsızlığa itiyor.
Demede gördük ki ikna sadece güzel konuşmak değilmiş. Karşımızdakini anlamak, kelimelerin gücünü bilmek, e, psikolojik prensipleri doğru yerde, doğru zamanda ve tabii ki etik bir şekilde kullanmakla ilgiliymiş. Özellikle şu önce sen bir iyilik yap diyen karşılıklılık ilkesi ve bir şeyi kişinin kendi el yazısıyla yazdırmanın o inanılmaz gücü benim aklımda kalanlardan.
Kesinlikle. Ve bunlar dediğim gibi Kevin Hogan'ın kitabındaki o zengin içerikten sadece birkaç başlık. İkna psikolojisi gerçekten de derya deniz bir konu. Kitapta çok daha fazla strateji, detaylı örnekler ve farklı uygulama alanları var.
Evet, kitabın tamamına ulaşıp bu taktikleri daha detaylı öğrenmek isterseniz açıklama kısmındaki bağlantıya mutlaka bir göz atın deriz. Bu tür içerikleri, kitap incelemelerini ve derinlemesine sohbetleri kaçırmamak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde yeni kaynaklarla, yeni konularla buluşmak üzere, hoşça kalın.